Kenan buraya geliyor. İneyim gideyim de tozlu yollara.
Allah'ın var olsun be.
Karışaydım boz bulanık sellere.
Allah'ın var olsun be.
Adı şanı duyulmadık ellere. Gitmeyince gönül yerden ayrılmaz. Adı şanı duyulmadık ellere. Gitmeyince gönül yerden ayrılmaz. Gitmeli de deli gönül gitmeli. Aramazlar gurbet elde, elin Bursa'sında öleni. Ha göğsüm üstüne çakır dikeni, bitmeyince gönül yerden ayrılmaz.
Bir daha var, devam et, bir daha var. Bir daha var, bir daha. Neydi? Altın kaldı şu ceylanın altında.
Aklım kaldı şu ceylanın altında. Gelemedim güllerin altında. Bir uzun gecede kolum altında yatmayınca gönül yerden ayrılmaz.